Tekrar merhaba, birkaç tane daha kuvvet kazancı problemi çözelim. Bu videoda basit makine çeşitlerinden, hatta en basiti diyebiliriz, makaraları işleyeceğiz. Makara. Daha önce de makara problemleri çözmüştük ama şimdi bu makinelerin doğasında var olan kuvvet kazancı fikri nedir, ona bakalım. Basit makaralarla başlıyorum. Şimdi makaramız buradan tavana sabitlenmiş. Makaranın bu kısmına ne deniyor bilmiyorum. Terimlerin ismini iyi öğrensem iyi olacak, güzel olur. Neyse, diyelim ki burada küçük bir disk var ve diskin etrafından bir ip geçiyor. Ve ip, diskin etrafında sürtünmesiz olarak hareket edebiliyor. Makaranın etrafından geçen bir ip var. Şimdi bu ipimiz ve ipin ucunda da 10 Newton ağırlığında bir yük var. Bu yükü yukarı kaldırmak için ipi aşağı doğru çekeceğim. Sistemin kuvvet kazancı nedir? Bu 10 Newton yükü kaldırabilmek için ipin bu ucundan uyguladığım kuvvet, uygulamam gereken kuvvet ne olmalı? 10 Newton'u yukarı çıkaran kuvveti bulmamız gerekiyor. Ders kitaplarında makaraların nasıl anlatıldığını bilmiyorum ama formülleri ezberlemek zorunda değilsiniz. Sorunun nasıl çözüldüğünü anlayın yeter. Şimdi ipin uzunluğundaki değişimlere bakalım. Kaldırmaya çalıştığınız yükün aldığı yol ne kadar? Yükün aldığı yolu ve ipi ne kadar çektiğinizi biliyorsanız kuvvet kazancını bulursunuz. Farz edelim ki ipi bu ucundan 10 feet kadar çekiyorum. Tabii 10 feet olmak zorunda değil, herhangi bir şey olabilir. Neyse, bu durumda şimdi neler olduğunu görelim. Yük de ipi çektiğim miktarda yukarıya çıkar. İpi 1 foot aşağı çekseydim, o zaman da ağırlık 1 foot yukarı çıkacaktı. Yani kısacası ipi çektiğim miktarla yükün yukarıya yükselme miktarı hep aynı. Burada kuvvetin yaptığı iş, yükün yaptığı işe eşit olduğundan ipi aşağıya çektiğim kuvvet, ipte oluşan gerilim kuvvetine eşit olmalı. İpte oluşan gerilimin de sabit olduğunu daha önce öğrenmiştik. İpi aşağı çektiğim kuvvetle yükün yukarı yükselmesini sağlayan gerilim aynı. Makine için pek şaşırtıcı bir durum değil. Evet, burada yaptığımız şimdi ipi 10 Newton kuvvetle aşağı çekmek ve böylece yükün 10 Newton kuvvetle yükselmesini sağlamak. Dolayısıyla kuvvet kazancı 1'dir. Yani aslında kuvvet kazancı yoktur. Ama basit makara kullanışlı bir makinedir. Çünkü makara sayesinde ipi çekerek yükü yukarı kaldırmış oluyoruz. Bu yükü bu kadar yükseğe çıkarabilmemiz kolay değildi. Yani ipi aşağıya doğru çektiğimde, tıpkı bayrağın göndere çekilmesi gibi bunu daha rahat bir şekilde yapabiliriz.
Kuvvet kazancı 1 olsa da makaralar kısacası kullanışlı makinalardır. Şimdi kuvvet kazancı birden fazla olan bir makara nasıl çizilir onu görelim. Tavanı sabitlenmiş makaramız yine duruyor. Ama bu düzenekte ufak bir değişiklik yapacağım. Burada da diğer makara var. Onu önceki makaradan daha aşağıya çizeyim. Makaraların etrafındaki ipi de çizince bakalım nasıl olacak. İp buradan başlayacak, yukarı doğru çıkacak, sonra aşağı doğru iner ve ikinci makaranın etrafından dolaşıp tekrar yukarıya gidip tavana sabitlenir. İkinci makaraya da bir tane yine yük asılmış. Ağırlığın ne olduğu fark etmez ama yüke yine 10 Newton diyelim. Kuvvet kazancını bir de şimdi bu sistem için hesaplayalım. Soru aynı. Bu tarz problemlerde kendinize şunu sorun. İpi 2 feet aşağıya çekersem ipin son durumu ne olur? Elbette ipin üstündeki her nokta sağa doğru 2 feet hareket edecek, değil mi? İpin uzunluğu burada 2 feet kısalacak. Peki bu kısımda ipin uzunluğu ne olacak? Elbette bütün ipin uzunluğu 2 feet kadar kısalacak, azalacak. İpin diğer tarafında bakalım uzunluk nasıl değişiyor? İpin bu kısmını şimdi farklı bir renkle yapayım, boyayayım, çizeyim. İpi bu ucundan 2 feet aşağıya çekersem ipin tamamı bu tarafa doğru hareket edecek. Peki farklı renge boyadığım kısımlarda son durum nasıl olacak? Bu 1 foot kısalır, bu ip de 1 foot kısalır. Şimdi farklı renkte çizdiğim her iki kısımda ipin uzunluğu 1 foot kısalıyor. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü bunların, yani bunun hepsi aynı ip. Bu ip 1 foot kısalırsa, aynı zamanda burası da 1 foot kısalırsa, bütün ip 2 feet kısalmış olur. Burada önemli olan nokta şu. Bu ipler birer foot kısalırsa, yük sadece 1 foot yukarı çıkacak. İpi 2 feet aşağıya çektiğimde, yük sadece 1 foot yukarı çıkıyor. Burada yaptığım iş nedir o zaman? Biliyoruz ki benim yaptığım işle sistemin, yani makinenin yaptığı iş birbirine eşit. Makinenin yaptığı iş, makaranın taşıdığı yükle bu yükün yükselme miktarının çarpımı. Yük 10 Newton ve yükselme miktarı da 1 foot. Bunları biliyoruz. Bu arada yanlışlıkla uzunluk birimini feet almışım, halbuki metre demeliydim. Metrik sistemle karıştırmasaydım iyi olurdu. Düzeltiyorum şimdi 10 Newton çarpı 1 metre, yani 10 joule diyelim. Ve bu benim yaptığım işe eşit.
İpi çekerek yaptığım iş 10 joule. İpi ne kadar çektiğimi de biliyorum. Onu 2 metre aşağı çekmiştim. İş, kuvvet çarpı yola eşittir. Yol 2 metre, kuvvetin ne olduğunu bilmiyoruz ama kuvvet çarpı yolun 10 joule olduğunu biliyoruz. O zaman her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde ipi aşağıya doğru çektiğim kuvveti 5 Newton bulurum. 5 Newton kuvvetle aşağıya doğru 2 metre çektim ama 10 Newton yük 1 metre yukarı çıktı. Kuvvet çarpı yol, diğer ağırlık çarpı yola eşit oldu. Peki, giriş kuvveti neydi? Giriş kuvveti, yani ipi çektiğim kuvvet 5 Newton. Çıkış kuvveti, yani yük de 10 Newton'du. Kuvvet kazancı, o zaman çıkış kuvveti bölü giriş kuvveti ya da yük bölü uyguladığımız kuvvet de diyebiliriz. Böylece kuvvet kazancımız 10 bölü 5'ten 2 olur. Bunun anlamı, ağırlığı bir birim yukarı çıkarmak için ipi aşağıya doğru 2 birim çekmeliyim. Şimdi başka bir kuvvet kazancı sorusu yapalım. Daha önce üzerinde durduğumuz, daha önce baktığımız kolay bir soru. Diyelim ki elimizde bir kama var. Kama. Kamanın bir basit makine olma fikri beni biraz düşündürdü ama birazdan nedenini siz de anlayacaksınız. Kama da bir basit makinedir çünkü o da kuvvet kazancı sağlıyor. İşte bu kamamız. Eğim açısı 30 derece ve bu mesafeye de d diyelim. Buranın uzunluğu peki ne olacak? Burası d çarpı sinüs 30'dur. Sinüs 30'un da 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz, yani umarım biliyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, 1 bölü 2'dir. O zaman bu uzunluk d bölü 2 olur. Bunları hatırlamadıysanız trigonometriyi biraz gözden geçirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi burada bir kutu olduğunu varsayalım ve sürtünme yok farz ediyoruz yine. Normal kuvvetine bakmamıza gerek yok. Bu kutuyu belli bir kuvvetle bütün yol boyunca itersem kuvvet kazancım ne kadar olur? Kutu buradayken onun potansiyel enerjisinin ne olduğunu biliyoruz. Potansiyel enerjisi, kutunun ağırlığı çarpı yükseklik, değil mi? Kutunun ağırlığı 10 Newton olsun, potansiyel enerjisi de 10 Newton çarpı yükseklik olacak, değil mi o zaman? Potansiyel enerji 10 Newton çarpı yükseklik, yani 5 joule olmalı. Bu, aynı zamanda kutuyu bu yüksekliğe çıkarmak için yapmamız gereken iş miktarı. Evet, kutuyu buraya çıkarabilmek için yapmamız gereken iş 5 joule'dür.
Peki, ne kadar kuvvet uygulamalıyız? Peki, giriş kuvveti çarpı mesafe 5 joule olacak değil mi? O zaman buradan kuvveti bulabiliriz. Ha, düzeltiyorum, 5 joule değil, 5 joule değil. 10 çarpı 1 bölü 2 çarpı d demeliydim. Yani 5d joule. D birim değil, onu yolun uzunluğu için kullanmıştım. 10 Newton çarpı aldığı yol, yani d bölü 2, böylece sonuç 5d joule. Bu arada aklınızı karıştırdım, kusura bakmayın. Şimdi sonuç olarak kutuyu ittiğim kuvvetle alınan yolun çarpımı 5d joule. Soruda d'yi mesafeyi belirtmek için kullandığım sorudan hatırladım. Şimdi her iki tarafı d'ye bölünce giriş kuvvetinin 5 Newton olduğunu buluruz. Her iki tarafı da d metreye, d metreye bölelim. 5 Newton kuvvet uyguladım ve böylece yükü 10 Newton yükselttim. Peki, kuvvet kazancı ne kadar? Çıkış kuvveti bölü giriş kuvveti ya da yük bölü uyguladığım kuvvet. Yani 10 bölü 5 eşittir 2 olur. Kuvvet kazancımız 2'ymiş.